Selamlar gençler. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız fena değilim. Şimdi diyeceksiniz ki Ozan bu görüntü ne? Bu görüntü gençler, burun ameliyatımın dördüncü gününden sesleniyorum. Ee, zor bir süreç. Normalde bütün süreci atacaktım buraya. Gerçi Instagram'a da Reels, Reels olarak çektim ama ee, orada paylaşacağım sadece. Burada paylaşamadım. İlk bir iki günü çekemezdim çünkü çok zorlandığım için bir iki günde o yüzden çekemezdim. Zaten bu videoyu da öyle çok şey tutmayacağım. Uzun tutmayacağım. Klasik burun ameliyatı. Hani ilk gör, böyle bir görüntüyü gördünüz. Hani kaza mı geçirdim falan filan vesaire, öyle bir şey yok. Burun ameliyatı e, olduk. Dördüncü gün Allah'tan nefes alabiliyoruz. Misal. Çok şükür tamponlar çıktı. Ee, öyle. Arkada gitar, gitar gözüküyor. Çok fazla bağıramıyorum. Çok fazla konuşamıyorum. Normalde doktor e, çok konuşmadı ama ben en azından bir bilgilendirme amaçlı olsun bir video çekmek istedim. Ee, şimdi diyeceksiniz ki hani illa estetik mi yoksa ameliyat mı diye. Ben de her ikisi de var. O yüzden bayağı uzun sürdü ameliyat. üç buçuk dört saat sürmüş ameliyat. Neyse ki ilk dört günü geride bıraktık. Yani üç buçuk dört saat süren bir ameliyatta e, zor. Herhalde iki üç kere anesteziye sokmuşlardır beni diye düşünüyorum yani. Gerçekten de. Onun harici e, ilk gün harbiden zor geçti. Bayağı zor geçti. Hiçbir bok yapamıyorsunuz. Hastanedesiniz. Adam akıllı uyuyamıyorsunuz. Öyle yani. İşte dördüncü, beşinci günde yavaş yavaş toparlıyorsunuz böyle. Yani en çok istediğim şey tamponların çıkmasıydı. Zaten haftaya Perşembe de bu sargı çıkacak. Yani e, niye yaptırdık? Birincisi yıllardır benim burumda et veya kemik varmış burnumun içinde. Onu aldırdık. Ardından hani gitmişken de ucunu kaldıralım. Zaten beni tanıyan herkes burnumun nasıl olduğunu biliyor. Bilmeyenler de zaten diğer videolarda görmüştür illa. Ee, yani bir ee, sanki bir oyunda, mobil oyunda yeni bir karakter açarmış gibi harbiden şöyle bir değişiklik oldu. Ee, ameliyatı nerede yaptırdım, fiyatı falan filan şu an burada söylemeyeceğim. Biraz pahalıya patladı ama olsun, önemli değil. Mevzu bahis sağlık. Zaten o yüzden problem yok.
Dediğim gibi hala sargı olduğu için çok iyi konuşamıyorum. Ama en azından bu gelişmeyi burada paylaşayım dedim. Vallahi iyi ki de bu kanalı açmışız ha gerçekten. Bazen canım sıkıldığında kendi kendime konuşmak yerine işte buraya video çekip atıyorum. Güzel oluyor yani. Ah kaşındı. Bu morluklar daha fazla vardı mesela. Ee, ama ee, bu dördüncü günün sonunda biraz daha dindi. Hatta bayağı dindi. Yakından göstereyim istiyorsanız. Şöyle burun işte. Burun ucu bayağı maşallah camış gibi şişmiş. Hani bayağı korkunç bir görüntü var yüzümde. Sanki zombiymişim gibi. Ama baktıkça alışıyorsunuz. Falan filan. Sakalları da sıfırladık zaten neredeyse. Şuralarda hafif bir ödem oluştu. Evet, şuralarda bir de şuralarda bir şişlik oluştu. Onun harici herhangi bir sıkıntı yok. Göz altlarım çok daha çok fazla morluk vardı. Onlar dindi. Onlar çıkacak falan filan. İşte son hali böyle zaten. Buraya kanlar falan filan. Sargı bezleri. Jarçurt. Yani kolay bir ameliyat değil. Hele ki benim, benim gibi bir buruna sahipseniz yani hem e, estetiksel olarak zor hem de şey olarak hani içinde et mi kemik mi ne varmıştı herhalde. Benim nefes almamı engelliyor. Yani yıllardır e, uykumdan kalktığımda nefes alamaz biçimde kalkıyordum. Nefes alamıyordum yani uykumdan sonra. Hele ki grip veya nezle olduğunda sıç, sıçtıydım zaten. Hani sıçmıştım o anlarda. Sıçıyordum yani. Çok zor nefes alıyordum ve habire geniz akıntısı yapıyordu. O da neredeyse beni kusturuyordu. Şu an tabii tamponlar çıktığı için daha çok müthiş bir nefes alma yok ama en azından çok daha rahatladım. Böyle yani. Yalnız burnumun ucu bayağı şişmiş. Yani bayağı bayağı şişmiş. Harbiden zombiye benziyorum ya. Korku filmlerindeki zombiye benziyorum. Gerçekten de. Çok video uzun tutmaya da gerek yok. Bu şekilde yani. Ameliyat olduk bakalım. Ha bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Siz siz olun. Ee, çok klişe gelebilir ama ee, nefes almanın, gülmenin, ağlamanın, yemek yiyebilmenin Kıymetini bilin. Ve su içmenin. Bu beş şeyin, çok temel şeyler bunlar. Bunların kıymetini bilin. Gerçekten çok zor. Yani ilk birkaç gün hayatınızın sanki böyle yüzde seksen, yüzde doksanı gidiyormuş gibi. Gülemiyorsun, hapşıramıyorsun, zar zor su içiyorsun. Hani herhangi bir fonksiyon, yüzündeki herhangi bir fonksiyon yapamıyorsun. Konuşamıyorsun bile, hani şey gibi. Hani böyle falan el hareketleriyle falan anlaşıyorsun. Zor yani. Gerçekten de zor. Böyle bir durum. Yani diyeceklerim bu kadar şimdilik. İşte bunun iyileşme sonrası zaten illa görürsünüz. Böyle her gün, gün, e, her gün devamlı atamayacağım ama böyle ara sıra atarım yine üç beş tane video. Neyse. Bu kadar da. Ee, daha detaylı bahsederdim ama gerek yok. Zaten çoğu kişi ameliyatın nasıl olduğunu biliyordur. Araştırmıştır diye düşünüyorum. Öyle. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. Neyse ben kaçtım. Ben gidiyorum babo. Baboş. Ben gidiyorum. Altta bu abone ol butonu var. Bir like butonu var. Sana zahmet bir hallediver. Hadi. Ben kaçtım. Görüşürüz.